Allah demesini bilmezdin, sana öğrettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kimdi bilmezdin, sana tanıttılar. Allah nasıl sevilir bilmezdin, sana öğrettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl sevilir bilmezdin, sana öğrettiler. Bir Allah dostu nasıl sevilir bilmezdin, öğrettiler. Bir mümin kardeş nasıl sevilirdi, sana öğrettiler. O mümin kardeşliği sen tattın. Sen nasıl oraya sırtını döndün gittin? Nasıl nankörlük ettin? Böyle nimetin içindeyken, zikrullah halakasının ortasının göbeğindeyken sen nereye sırtını döndün gittin? Sen o halakaya nasıl hainlik ettin? Sen o halakaya nasıl nankörlük ettin? Sen o halakanın kıymetini nasıl bilmemezlik ettin? Allah muhafaza eylesin. İşte her taraftan bolca rızık gelirken manevi olarak sen o nimetin kadrini ve kıymetini bilemedin. Sen kendince, kendi nefsinden bildin onu. Bir hal gördün, kendi nefsinden bildin. Bir rüya gördün, kendi nefsinden bildin. Hatta daha da ileri götürdün, hatta daha ileri götürdün, işi üfürükçülüğe bağladın. Ya ben okuyorum geçiyor dedin. Vay! Bir de dedin Mustafa Efendi bana müsaade etti okumama dedin. Bir de parayı aldın. Yuttun bir de parayı. Sonra o para senin midende, kanında dosdoğru mu duracak zannettin? Dosdoğru durmaz o para. Ancak helal rızık insanda dosdoğrudur. Ancak helal para insanda dosdoğrudur. Ancak helal yoldan kazandığın, yediğin, içtiğin sende dosdoğrudur.